Afganistan'daki çatışmalar artarak devam ediyor. Taliban güçleri Afganistan'daki birçok bölgeyi ele geçirdi. Taliban'ın Afganistan'ın başkenti Kabil'e ilerleyişi sürüyor. Türkiye'nin buradaki bir havalimanının güvenliğini sağlamak istediği de biliniyor. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İngiltere, Afganistan'daki vatandaşlarına en kısa sürede ülkeyi acil olarak terk etme çağrısı yaptı. Taliban güçlerinin Türk askerlerinin bulunduğu bölgeleri de hedef alabileceği endişesiyle bölgedeki askeri güçler teyakkuz halinde. Amerika Birleşik Devletleri'nin uzun yıllardır Afganistan'daki askeri varlığının sonlanmasıyla Taliban'ın Afganistan merkezi hükümetine yönelik saldırıları geçtiğimiz günlerde hız kazandı. Taliban'ın ele geçirdiği bölgelerdeki Afgan vatandaşlar hızla kaçıyorlar. Milyonlarca Afgan'ın mülteci konumuna düşebileceği de söyleniyor. Son dakika en sıcak haberleri takip etmek için tarafsız ve bağımsız Herkes Buraya haber kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu gibi haberlerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Yorumlar kısmında Afganistan'daki olaylar hakkında ne düşündüğünüzü lütfen belirtin. Herkes Buraya kanalını takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.